Bir insanın zekasını verdiği cevaptan değil, sorduğu sorudan anlarsınız demiş Albert Einstein. Soru sormak çok önemli. Soru sormak demek bir konu üzerinde düşünmek demek, bir konuyu irdelemek demek. Ezberci bir eğitim sisteminin içinde eğer bir öğrenci soru soruyorsa bu en kıymetli şey aslında. O yüzden sevgili öğretmenler, sevgili veliler, çocuklarımızın sorduğu sorular nasıl olursa olsun, ne kadar saçma olursa olsun her soruya kulak verip, her sorularını dinleyip onlardan bu soruyla ilgili neden böyle düşündükleriyle ilgili geri bildirimler almaya çalışmak, onların daha fazla düşünmesini, daha çok yorum, daha fazla sentez yapmalarını gerektirir ki bizim eğitimde aslında amaçladığımız bu olmalı. Soru soran çocuk. Bir matematik profesörünün çok güzel bir gerçek hayat hikayesi var. Nobel Barış Ödülü'ne layık görülen bir matematik profesörü ödülünü alıp döndükten sonra okuldaki öğrencileri sorarlar. Hocam, neden size verdiler bu ödülü? Başka bir matematik profesörüne değildi. Hocanın verdiği cevap çok nettir. Annem sayesinde der ve sonra açıklar. Ben ilkokula başladığım günden itibaren annem her gün eve geldiğimde bana bugün öğretmenine güzel bir soru sordun mu diye sordu. Ben daha o günlerde bir soru sormanın ne kadar önemli olduğunu, öğretmenime soracağım sorunun beni ne kadar geliştireceğini biliyordum. O yüzden bütün eğitim hayatım boyunca hep sorarak, sorgulayarak, düşünerek, kendi yorumlarımı katarak ilerledim. Bu yüzden de geldiğim nokta çok daha ileride oldu. Bu nedenle benim bu ödülü almış olmamın asıl sebebi annemdir der. Öncelikle ben bu anneyi ayakta alkışlıyorum. Böyle bir bilinç çok çok önemli bir çocuğun hayatında, bir çocuğun eğitim hayatında bu bilinç gerçekten çok kıymetli. Ve sevgili veliler, sevgili öğretmenler, sizler de bu konuda çocuklarımıza her zaman kulak kabartın. Her zaman çocuklarımızın sorularını dinleyip onlara bu soruların üzerinde daha da fazla düşünmeleri için fırsat verin.